Arapçanın kendisinden ziyade Allahu Teala'nın Arapça olan kelimesi kalbe nakşediyor arkadaşlar. Kalbi etkileyen kısmı bu. Hani biliyorsunuz Şeyh Muhammed el-Arifi üç Hristiyanla karşılaşır. Meşhurdur. YouTube'da görmüşsünüzdür. Ve o Hristiyanlara der ki siz hiç Arapça işittiniz mi? Yok, işitmedik. O zaman der ben size iki şey okuyacağım. Dinleyin. Başlar. Yani şöyle bir şeyler söyler Arapça. Ama Kur'an okurmuş gibi okur. ذَهَبْتُ إِلَى السُّوقِ فَاشْتَرَيْتُ مِنْهُ التُّفَّاحَ ثُمَّ رَجَعْتُ إِلَى الْبَيْتِ فَأَكَلْتُ التُّفَّاحَ. Çarşıya gittim. Gökhan Hocam. Çarşıya gittim, pazara gittim. Pazardan elma aldım. Sonra eve geldim, elmayı yedim. Dinledin mi dinledin? Şimdi der ikinci bir şey okuyacağım. Ya eyyühellezîne âmenû ittakullah. Ya eyyühellezîne âmenû ittakullâhe veltenzur nefsun mâ kaddemet ligad. Vettakullâh innallâhe habîrun bimâ ta'melûn. Tamam mı? Tamam der. Der ki ilkinde ne oldu? Hristiyanlara sorar. İlkinde bir şey olmadı. Bilmiyoruz acaba şarkı mıdır, türkü müdür, şiir midir? İkincisinde ne oldu? İkincisinde kalbimiz titredi derler. Beni birkaç yıl önce Amsterdam kentinde bir cami, da, bir cami davet etti. Dediler ki sen bizim camiye gel falan saatte. Çünkü o saatte yirmi küsür üniversiteli yahut da yüksek eğitim gören Hristiyan olan talebeler gelecek. Hocalarıyla birlikte onlara İslam'ı anlat. Tabii ben onlara geldiler. Baktım on dokuz yirmi tane genç, on sekiz on dokuz yirmi yaşlarında, çoğunluğu bayan. İki de hocaları var yanlarında.
Onlara işte İslam'a sorular soruyorlar, camiyi soruyorlar işte vesaire, işte nedir Kur'an, din nedir, sizin yani dininiz neyi ifade ediyor? Aklıma birden nereden geldi bilmiyorum. Muhammed el, Şeyh Muhammed el-Arifi geldi. Dedim ki onun karşısında üç kişi vardı Hristiyan. Benim karşımda şu an yirmi küsür Hristiyan var. Bir dakika deneyeyim şunu dedim ya. Arapça biliyorlar mı? Yok, Arapça bilmiyor. Duymamışlar. Dinleyin dedim. Aynı şekil arkadaşlar. Zehebtu ile suk. Pazara gittim. Aldım çarşı. Bir de arkasından Kur'an okudum. Söyleyin bana dedim. Hangisi sizce Allah'ın kelamı olabilir? Vallahi hepsi dedi ki ikincisi. Dedim neden öyle dediniz? Dediler ki ikinciyi okuduğunda kalbimize bir şey oldu da ondan. İşte dedim Mekke müşriklerine Kur'an okunduğu zaman kalplerindeki hissettiklerini şu an hissediyorsunuz. Bir eksiğiniz var, anlamıyorsunuz.